Arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşlar bugün e, part iki geliyor. Yani part iki bu bildiğiniz gibi Squeak çıkması için e, kutu kasıyoruz arkadaşlar. E, mega kutu açacağım arkadaşlar. E, görev yapacağız birlikte. O zaman hadi videoya geçelim. Mustafa e, savaş topu ve yok yok sıcak bölge seç, e, görevim var.
Live strong as the mountains.
Come to mama. Let's get scrappy.
Evet. Oğlum kill almam lazım. Killeri bana sal. Mustafa benim de kill almam lazım.
My tools ain't for fools.
Ana ben buraya gelmişim.
Wham bam, here comes Pam.
Eyvah.
Wham bam, here comes Pam.
Aa.
Oh, banana wood.
Ya bir git Edgar ya.
Come to mama.
Edgar bir git git. Şimdi arkadaşlar Mustafa'nın yaptığı haksızlık. Edgar'ın canını ben azaltıyorum, o öldürüyor. Hayat işte. Oha!
Nasıl? Neyse. O ne kardeşim, of War diye isim mi olur? God of War gibi. Hı, bakalım ne varmış. Mustafa. Arkadaşlar Mustafa'yı galiba oyundan attı. Oyundan mı attı? Aa, oyundan atmış. Gelir şimdi. Ama Squeak'in sesi çok tatlı değil mi? Bakın. Ay dur, bu değil lan. Ay, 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 ay. Mustafa görevim var diyorum, anlamıyor musun? Tamam. Hadi. Girmedi ya. Hah ya sonunda girdi. Ah tamam.
Fight for peace.
Sonunda. Yani az önceki haritaya benzer bir harita.
Let's get scrappy.
İşte bu. Mega kutu geliyor arkadaşlar. Mustafa bir sal artık da mega kutuyu açayım ya. Bir tane kill salsam mega kutu açıyorum ya. Killleri sal. Ya gerçekten bir kill kalmış ya.
Ain't for fools. My tools ain't for
Güç puanı için mi? Güç puanı için mi kill aldın? yüz güç puanı mı? Az. Mustafa anlamıyor mu? Mega kutu açacağım. Nasıl açacaksın söyle.
Scrappy. Wham bam, here comes Pam! Ah, banana worm. Let's get scrappy.
Ya Mustafa tamam gerçek maç anladım yarım saattir ya. Kaybedeceğiz zaten.
Get scrappy.
Ben aldım ki. Nasıl ya? Tamam mega kutu açıyorum.
My tools ain't for fools.
Mustafa profilime bakma. Hayır göstermeyeceğim. beş yazdı zaten.
Sandstorm. Calm down, everyone. That's how I roll.
I am guided by the spirit.
Ya mega kutudan bir şey çıkmadı ya.
Come to mama.
Neyse Mustafa çıksın baksa da bir şey çıkmayacaktı.
Bu arada arkadaşlar e, P U B G videosu gelecek. Haberiniz olsun. Pusucu işte.
Let's get scrappy.
Arkadaşlar siz böyle pusmayın ya. Bu ne ya? Sonra niye kızıyormuşuz? Biz böyle karakterleri al bundan kızıyor. Neyse Mustafa, artık videoyu bitiriyorum. Mustafa, ben gideceğim artık. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım like atmışsınızdır. Her zamanki gibi klasik. Bay bay.